Ve hazırlandık. Hafif bir makyaj. Şu Vakko çantamı taktım. Bayağıdır takmıyordum bunu. Ve tabii ki de en sevdiğim babetlerimi giydim kotumla. Uzun zaman sonra ilk defa kot giydim. Üstüne şöyle uzun kollu bir crop giydim ama umarım bununla terlemem. Hazırız. Hadi gidelim. Herkese selam. Yeni bir günden daha merhabalar arkadaşlar. Vloguma ve kanalıma hoş geldiniz. Beril ben. Gördüğünüz gibi bugün günlerden cumartesi. Güne çok erken başladık. Hazırlandık mis gibi. Uzun zaman sonra kot giydim. Vallahi bayağı böyle şey hoşuma gitti. İzmir'de de bugün hava bayağı sıcak aslında. Şu uzun kolluyu giydim ama muhtemelen pişeceğim bugün. Ee, İzmir bayağı bugün yanıyor. Sıcak bir hava var. Öyle Kaan'la beraber çıktık. Beni otogara götürüyor. Çünkü Gözde kankam geliyor. Gözde'yle bayağıdır görüşmüyorduk. O adada oturuyor, Kuşadası'nda. Yani telefonda ne kadar görüşsek de yüz yüze bayağıdır böyle oturup karşılıklı sohbet etme imkanımız olmamıştı. O yüzden çok heyecanlıyım vallahi onunla görüşeceğim için. Şimdi onu alacağız. Otogardan kahvaltı için Alsancak'a gideceğiz muhtemelen onunla birlikte. Kaan'la birkaç işi var. O bizi bırakacak. Artık biz onunla beraber takılacağız bugün.
Gün böyle güzel ve motive başladı. Vallahi böyle günleri, böyle zamanları seviyorum. Böyle tam sonbahar modu. Böyle sabah kalktım, sporumu yaptım. Kahve keyfini de yaptık, gördük gördüğünüz gibi Kaan'la birlikte. Klasik zaten artık bizim sabah rutinimiz oldu. O şekilde. Akşam da Urla tarafına doğru gitmeyi planlıyoruz. Bakalım, zaten yine benimlesiniz her zaman olduğu gibi. Selam de, merhaba de. Bugün birazcık da ayrı takılacağız. O şekilde bir gün. Ne oluyor ya oraya? Yan, yanıyor zannettim. Hava bugün çok güzel. Bugün havanın mis gibi tadını çıkartacağız. Aslında böyle deniz havası var gibi sıcak bayağı ama biz artık deniz sezonu kapattığımız için bugün de dedik ki şehir havasının tadını çıkaralım, şehrin tadını çıkaralım dedik. O şekilde. Hadi bakalım gün başlasın o zaman bize. Keyifli ve güzel bir cumartesi olsun inşallah. Doğdu güneşim. <laughs> Hoş geldin bebişim. Balon afiyet olsun. Biz Gözde kankişimle buluştuk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Minnoşum ya, şuna bak. Biz reyondayız Alsancak'ta. Ve mis gibi kahvaltı yapıyoruz. Burası bayağı kalabalık zaten. Bakın şöyle göstereyim. Kruvasan getireceğim sana. Seni Fransa'ya getirdim. <laughs> Kruvasanlarımızı bekliyoruz. Pişmek üzerelermiş. Onlar da gelsin. Mis gibi şöyle kahvaltımızı yapalım. Ay güneş nasıl geliyor? Baksana benim yüzüme. Nasıl yansıyor. Bademli kruvasanımız geldi. Sade de geldi. Bizim kız iş yapıyor. Valla. Hmm. <laughs> Bak artiste bak bak bak. <laughs> Biraz mağaza gezdik. Gözdiş bana toka aldı. Çok güzel iki tane toka aldık kendimize aynı. Normalde aynı giyinmeyi pek sevmeyiz.
Ama giyim başka, o başka.
Ay, aynen. Şimdi biz oturduk, kahvaltımızı yaptık mis gibi. Şimdi yürüyerek Kıbrıs şeritlerine doğru biraz gezeceğiz. Alışveriş yapacağız birazcık. Ondan sonra da zaten gel. Çarpılmayalım. Bence durursun. Dur. Aynen. Daha sonra da güzel bir kahve keyfi yapacağız. Saat de üçe geldi. Bayağı oturmuşuz ya biz burada Gözde. Sohbet etmekten. Fotoğraf bile çekmedik doğru düzgün. Şu güzelliğe bakın yahu. Sizi Kıbrıs şeritlerini gezdireyim biraz. Bayağıdır ben de gelmem. Oo, kalabalığa gel. Bak kitapçılar çok güzel.
Mesela ekonomi işletmesine gitmez. Kimi defter alalım.
Ve günün sonu saat şu anda yedi. Biz Çeşmealtı'ndayız. Gözde kankamdan ayrıldım. O Damla ile beraber gittiler. Damla geldi. Biz gördüğünüz böyle kitapçı gezdik biraz. Çarşıyı gezdik, mağaza gezdik. Sonra Alsancak'ta Gül Sokak'ta oturduk. Kahve keyfi yaptık. Sohbet ettik. O kadar keyifli geçti ki çok mutlu oldum valla onu gördüğüm için. Elimize doğrusu ne kamerayı ne telefonu alabildik hatta. Çekilebildiğimiz kadar böyle sonlarda kalkmadan fotoğraf falan çekilelim. Hani bir aklımıza geldi. Sohbet etmekten özlemişiz valla. Çok güzel geçti. İnanılmaz keyifli bir gündü. Öyle şimdi ee, Çeşmealtı'ndayız. Urla'ya doğru gidiyoruz. Akşam yemeğine anneciğime yetişiyoruz. Güzel bir hafta sonu oluyor vallahi bizim için. Çok keyifli. Leo.
Mecbursun. Kalkar düşer, kapıyı bilmiyor camı. Kapı cam diye şey yapıyor. Hocam.
Günaydın.
Günaydın. Sağlığınıza çok iyi bakın çocuklar. Çok iyi bakın.
Leo'cum. Herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar? Size en son bu vlogu e, galiba Urla'da bıraktım. Urla'da güzel bir pazar kahvaltısı yaptık. E, daha sonra elime kamerayı alamadım. Daha aslında çekmem, çekmek istediğim şeyler oldu ama bir türlü kamerayı elime alamadım dediğim gibi. Bugün şu anda yine öğle molasındayız. Ben bu öğle molamı da size bu videonun kapanışını ve kısa bir sohbet etmek için de açtım. Şu anda ofiste hiç kimse yok. Herkes yemekte. Ofis sakin, sessiz. Şu anda hiçbir işimiz yokken de dedim ki güzel bir sohbet ederek bu videoyu böyle kapatayım. Çok da fazla uzatmayayım istiyorum. Ee, yani düzenli olarak haftada iki gün video yüklemeye çalışıyorum çünkü elimden geldiği kadar. Onu da size yetiştirmek istedim. Ee, şimdi videonun başlangıcını gördüğünüz gibi Alsancak'ta Gözde'yle buluştuk. Ee, Leon'da çok güzel bir kahvaltı yaptık. Kruvazanlı kahvaltı. Ee, bu kruvazana bayılıyorum. İzmir'deki e, bilenler biliyordur zaten. İzmir'de Alsancak'ta, Hilltown'da ve Urla'da şubeleri var Leon'un. Ee, çok güzel kruvazanları, tatlıları, her şeyleri inanılmaz güzel. Ben çok seviyorum onların bütün malzemelerini, bütün ürünlerini, her şeyini. Ee, dedim ki o yüzden Gözde'yi de götüreyim oraya. Orada çok keyifli bir kahvaltı yaptık. Size de çekmeye çalıştım kısa kısa da olsa. Ee, yani şöyle aslında bunun, e, bu sohbeti şöyle yapmak istiyorum sizinle. Ee, İzmir'de hani bir günde ya da yarım günde e, hafta sonu arkadaşımla, bir kız arkadaşımla sohbet etmek istiyorum, oturmak istiyorum, güzel keyifli vakit geçirmek istiyorum diye düşünenleriniz varsa ve nasıl yapsak, nasıl plan yapsak diye e, düşünüyorsanız size o yüzden bu videoyu bu şekilde kapatarak çekeyim istedim. Aklıma böyle bir fikir geldi. Umarım bir fikir olur size de.
Ee, o yüzden böyle sohbet ederek do-, bu videoyu kapatayım istedim. Neyse çok uzatmadan konuya geliyorum hemen. Yani şöyle, e, biz o gün Gözde'yle buluştuk. Saat on bir gibi falan buluştuk. Alsancak'taki Leon'a gittik. Leon'da ortamı çok keyifliydi. Dediğim gibi orada kahvaltımızı yaptık. Kahve içtik, çay içtik. Saat öğlen üçe kadar falan sohbet ettik. Bayağı keyifli geçti. Ve zamanın nasıl geçtiğini hiçbir şekilde anlamadık. Daha sonra oradan kalktık. Yürüye yürüye, e, Gül Sokak tarafına doğru geçtik. Gül Sokak zaten Alsancak'ta çok keyifli bir sokak. E, bir sürü cadde, caddenin üzerine bir sürü kafeleri, restoranları, her, e, kesime uyan kafeleri, restoranları olan bir yer. Çok şık, çok güzel, yeşillikli, ağaçların arasında olan keyifli bir cadde. Biz o caddeyi Gözde'yle çok severiz olduğumuzdan beri. Orada da yüzde yüz denen diye isimli bir mekana gittik. Orada kahvemizi içtik, Türk kahvesi içtik, soda içtik. Daha sonra Damla geldi arkadaşımız, eski arkadaşımız. Çok uzun, beş yıl, altı yıldan beri ben Damla'yı görmüyordum mesela. Ama sanki her gün görüşüyormuş gibi olur ya bazı insanlarla. Biz aynen o şekilde kaldığımız yerden devam ederek çok koyu, bayağı böyle keyifli bir sohbete daldık onlarla. yüzde yüz, e, yani başka bölgelerde, başka, başka ilçelerde de var muhtemelen diye biliyorum ama, e, Alsancak Gül Sokak'taki yüzde yüzün mekanı çok keyifli bir mekan. E, hani dekor tasarımı olarak çok güzel, çok keyifli. E, biz hani orada oturmaktan çok keyif alıyoruz. E, o yüzden orası bizim için böyle güzel oluyor. Böyle hem ortamının, mekanın şıklığı, e, ortamın güzelliği, bütün Alsancak'taki her cadde üzerine olduğu için herkesi görebiliyorsunuz falan. Çok keyifliydi. E, orada oturup kahve içtik, soda içtik. Daha sonra tekrar bir kahve içtik. O gün böyle bol kahveli bir gün oldu bizim için. Sohbet de güzel olunca tabii yanında bayağı keyifli gidiyor. E, daha sonra oradan kalktıktan sonra biz bu arada Leon'dan kalktıktan sonra Gözde'yle, e, Alsancak'ta işte bu, e, bütün Kıbrıs Şehitleri Caddesi, e, ondan sonra ara sokaklarını falan dolaştık. Biraz alışveriş yaptık. Mağazalara girdik. Takım mağazalarına girdik. Uzun zaman olmuştu ben de böyle dolaşıp gezmeyeli. Kendimize ufak tefek küçük hediyeler aldık falan derken böyle çok güzeldi. Zaten Alsancak'ta dolaşırsanız bütün sokak başlarında, ara sokakların hepsinde, benim kamera yine <laughs> kararıyor. Ee, bir sürü çiçekçileri görebilirsiniz. Kendimize böyle çiçek hediyeler falan aldık. Çiçeklere baktık falan. Böyle içimiz bayağı açıldı aslında. Hava da çok güzeldi. Ee, dediğim gibi ondan sonra yüzde yüze geçtik Gül Sokak'taki. Oradan sonra, e, zaten Kaan akşam artık altı oldu. Biz akşam altıya kadar nasıl zaman geçti anlayamadık zaten. E, kalktıktan sonra tekrar biraz daha birkaç mağaza bakmak istediğimiz bir yerler vardı. E, bu dediğim gibi Alsancak'taki Kıbrıs Şehitleri, Gül Sokak aralarında çok güzel ara sokaklara mağazalar var. Çok şık yerler var. Onları dolaştık, biraz gezdik, bakındık. Bol dedikodu, bol gıybet derken günü bitirdik. Akşam altı gibi Kaan gelip beni aldı ve biz Urla'ya geçtik. Onlar Damla'ya beraber Bostan tarafına geçtiler daha sonra zaten. Böyle güzel ve keyifli bir gün geçirdik. Yani arkadaşlarınızla buluşacaksanız İzmir'de. Yani size bununla ilgili olarak sohbet, bununla ilgili olarak fikir videosu, soru cevap yapabiliriz. Eğer isterseniz böyle bir şey bana, e, yorumlarda aşağıya yazabilirsiniz. Ama biz arkadaşımla o gün, e, hem güzel, hem keyifli, hem sohbet edebileceğimiz bir ortam ayarlamak istedik açıkçası.
Siz de bir arkadaşınızla buluşup hem sohbet etmek hem böyle güzel bir yerde, şık bir yerde oturmak, hem kahvaltı hem kahve keyfi yapmak isterseniz bence bu tarz böyle bir program yapabilirsiniz. Alsancak'ta çok güzel mekan, illa Leon olmasına gerek yok. Biz kruvazanlı kahvaltıyı çok sevdiğimiz için öyle bir yer keşfettik. Ee, dün öğlen yemek yemeye geldi Gözde benim yanıma. Biz benim bizim çalıştığımız ofis Bayraklı bölgesinde. Ee, Bayraklı bölgesinde Cup Coconut adında bir şey var. Küçük bir kafe var. Bizim bu hemen Bayraklı'da iş yerimizin hemen karşısında. O kadar güzel ki vegan kaseleri var. Siyez unlu kaseleri, sağlıklı tatlıları, böyle işte bol tabakları çok seviyoruz. Gözde'yle dün öğlen oturduk, orada çok güzel bir yemek yedik. Orada da ben siyez unlu bir kaseleri var. Cup Coconut'a giderseniz bence bunu deneyin mutlaka. Siyez kasesi. Çok doyurucu ve çok sağlıklı bir kase. Ben ondan yedim. Gözde yoğurtlu granola yemiş. Bol, bol tabağı yaptırmışlar kendine. Onu yedik. Sonra bir kahve içtik, çay içtik derken e, bir saat nasıl geçti yine anlamadık. Çok keyifli bir zaman geçirdik. Çok güzel bir öğle molası olmuş oldu bizim için de. O zaman da bir görüştük. Hem en azından birbirimizi görmüş olduk. Çünkü Gözde adada oturuyor. O yüzden hani her zaman gelme imkanı olmuyor buraya. Yani işin kısacası arkadaşlar, keyifli zaman geçirmek istediğiniz bir arkadaşınız varsa hem sohbet edelim, hem keyifli olsun, hem güzel şık bir yerde oturalım, hem dolaşalım, biraz alışveriş yapalım diye bir gün geçirmek isterseniz bu kendinizde de olabilir, bir arkadaşınızla da, eşinizle de olabilir, fark etmiyor. Böyle bir plan program yapabilirsiniz bence. Biz Alsancak'ta oturduk. Daha sonra Gül Sokak'ta bir kafede oturduk. Kahve keyfi yaptık. Oradan çıktık, mağazaları dolaştık. Oradan çıktık, tekrar bir kahve keyfi yaptık. Ertesi gün öğlen molasına geldi. Öğlen bir saatlik aramda çok güzel, çok keyifli, hem güzel lezzetli şeyler yiyerek hem sohbet, rahat sohbet edebileceğimiz bir mekana oturduk. Bunların isimlerini ben aşağıya yazarım. İsteyen olursa bence mutlaka buralara bir gidin eğer hala denemediyseniz ve gitmediyseniz. Ee, o yüzden size böyle bir hani kapanışı da bu şekilde yapayım istedim. Böyle güzel. Urla'dayken de aslında videoyu açamadım. Ee, çünkü bu kamera <laughs> kararıyor ekran. Yani pazar günü gördüğünüz üzere zaten e, kahvaltı yaptık. Çok güzel, annem çok güzel bir kahvaltı hazırladı. E, o gün ayın ikisiydi ve iki Ekim bizim için çok iyi olmayan bir e, gün olduğu için şimdi buradan çok fazla <laughs> söylemeyeyim. Yani şöyle söylemeyeyim derken babamın vefat ettiği, babamın ölüm senesi olduğundan dolayı biz o günü biraz enerjisi geçirdik. Hatta benim akşama doğru biraz tansiyonum düştü. Yani Urla'da o gün pek iyi bir gün geçirmedim açıkçası. E, modum çok düşük olduğu için te- kamerayı bir daha elime alamadım. E baktım her gün işteyim, çalışıyorum. İçerik çok fazla çıkartamıyorum hafta içi ama videoyu da düzenli olarak size yüklemek istiyorum. O yüzden de dedim ki en azından bu videonun kapanışını bu şekilde yapalım. İnşallah beğenirsiniz ve umarım size küçük de olsa bir fikir olmuştur hem. Hem de izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım çünkü çekerken.
Ee, öyle. Umarım kanalıma abone olursunuz ve bana desteklerinizi esirgemezsiniz. Buna çok mutlu olurum. Gerçekten yani kanalımı büyütüp, e, hani sizlerle beraber kocaman bir aile olmak istiyorum ki daha fazla içerikler çıksın, içerikler üreteyim. Çünkü ben çekmekten çok keyif alıyorum gerçekten. Bunu küçüklüğümden beri zaten elimde sürekli bir kamerayla gezdiğim için bu bir şeyleri çekmeyi, bir şey anıları biriktirmeyi hem sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Ben zaten tam bir YouTube izleyicisiyim. Ciddi anlamda bütün yani ayırdığım hiçbir YouTube şeyi yok, kanalı yok. Her kanaldan, her fikirden, her şeyden çok fazla, e, YouTube videoları izleyebiliyorum ve bundan da çok keyif alıyorum. Bu yüzden zaten böyle kameranın karşısına geçip böyle çekerken çok mutlu oluyorum. Umarım size de geçiyordur bu enerjim. O şekilde arkadaşlar. Şimdi ben kalan öğle molama biraz bir şeyler atıştırarak devam edeyim. Ofisteki arkadaşlar da gelirler birazdan. İşe kaldığımız yerden devam ederiz. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımda ve diğer vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.